İşte sınıfın söz notları bunlar.
Melda inanamıyorum. Yani sen mi notları bol keseden veriyorsun yoksa bu çocuklar mı açıldı?
Ay çocuklar gayet iyi Dilaver. Yani birkaç tanesi hariç hepsi şakır şakır tarih biliyor.
Bunlar birinci dönem sapır sapır dökülüyorlardı. İnanmıyorum Melda. Sen bu çocuklara tarihi sevdirdin.
Kafaları çalışmasa ben ne yapsam boş. Yani benim marifetim değil.
Ha, prova başlayacak birazdan, gelir misin?
Seve seve. İlk derste boş zaten.
Beraber gidelim o zaman. Şunu içeyim gidelim, hadi gel.
Ya öyle mi dedi? Aynen böyle mi dedi Ayşegül ha?
Ay evet, bin kere söyledim. Aynen böyle dedi.
Başka?
Başka bir şey yok, bu kadar işte.
Yani benden hoşlanıyor.
Evet.
Ay ay Ayşegül kalbime bak nasıl atıyor.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ayşegül sence bana çıkma teklif eder mi?
Ee, ya aslında Murat ne bileyim biraz değişik bir çocuk. Yani dışa dönük gibi görünüyor ama <laughs> bu konularda biraz tutuk sanki. Baksana Selim'e bile doğru düzgün açılamamış.
<laughs> Olsun, ne fark eder ki? Yani madem benden hoşlanıyor demek ki iş bana düşüyor değil mi?
Ne? Ee, sakın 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 saçmalama, sakın öyle bir şey yapma.
Ay niye canım, ilk adım erkek atar diye bir kural var değil mi ama? Ay hadi Ayşegül'cüm içeri girelim. Prova başlamadan Murat'ımı göreyim. Aa!
Ay bu kız kaçık, yemin ediyorum kaçık kaçık.
Romeo! Sana karşı katlandığım sevgi <clears throat> şu sözlerden başkasını bulamıyor senin için. Sen alçağın tekisin.
Tibalt, seni sevmemi gerektiren şey alıkoyuyor beni böyle bir selama gereken karşılığı vermekten. Alçak değilim ben. Hadi yoluna uğurlar olsun. Sen beni hiç mi hiç tanımıyorsun.
Hey çocuk! Mazur gösteremez bana ettiğin hakaretleri bunlar. Onun için dön ve çek kılıcını.
Bir şey sorabilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz?
Arkasına her baktığında bizi görmek istiyormuş. Biz de peşinden gidiyoruz.
Hem niye soruyorsun ki?
Kendini mafya sanıyor.
Çocuklar konsantrasyonumu bozmayın.
İyi ki Tuğçe'den bir laf duydun.
Sakin ol, boş ver.
Bazen çok sinir oluyorum.
Boş ver abi, işte bu da böyle bir adam.
Selim, Ayşegül gelene kadar birlikte çalışalım mı?
Ha? Ah geldiler.
Herkese merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Aa barışmışlar. Öpeceğim.
Aa, aa, ay saçım.
İşte oldu.
Sağ ol. Murat. E, Müdür Dilaver gelmeden biraz konuşalım mı?
Olur, ne hakkında?
Gelmişler gelmişler. Otur gel. Evet. Demek hepiniz Shakespeare çalışmaya karar verdiniz yavrum, öyle mi?
Bende de şans olsaydı. E, arada konuşuruz, olur mu?
Olur, tamam.
<laughs> Tamam.
Montekülerden biri sese bakılırsa. Çocuk, bana kılıcımı getir. Bu herif takmış bir maske suratına ve hangi cüretle gelmiş alay etmeye eğlencemizle.
Oğlum kılıç mılıç yok. Dinlesene beni Naci.
Soyumun adı üzerine and içerim ki günah olmaz gebertmek bu herifi. Bak amca, düşmanımız Montekülerden biridir.
Ne amcası be oğlum?
Nispet vermek için gelmiş serseri ve küçümseyecek bizim eğlencemizi. Adi Romeo.
Oh. Çok güzel çocuklar, tamam. Hadi bir on dakika ara verelim. Sonra baştan başlayacağız. Hadi yavrum.
Oh be!
Aşk olsun Tuğçe. Bu kadar mı yoruldun? Bu kadar mı mutsuzsun burada? Kızım istemiyorsan çık, çalışma.
Ya hocam sıkılmadım da dünden beri aynı replikleri söyleyip duruyoruz. Eh tabii bay geliyor bir saatten sonra.
Tuğçe sen hayatında tiyatroya gittin mi? Herhalde gitmedin. Yavrum aranızda tiyatroya giden var mı? Çok güzel. Gonca sen ne izledin? Ha dur pardon, sen Hürmüz'ü oynamıştın değil mi? Onu biliyorsundur. Peki bir dakika. Murat sen ne izledin?
Hocam e, bizim eserin yazarı Shakespeare, Hamlet.
Aferin. Selim sen?
Ben babamla Elektra diye bir oyunu izlemiştim.
<laughs> Elektrik demek istedi galiba.
Elektra. Klasik bir Yunan oyunuymuş galiba.
Aferin. Eseri tanıyarak gitmişsin tiyatroya. Bravo yavrum. Sen?
Ee, ben de gittim. Ee, ben şey, e, Kır'a gittim. Sonra Amadeus'a gittim. Çok güzellerdi, bayıldım. Ee, onun dışında da şey, e, Murtaza var. Ee, bir de Semaver ve Kumpanya'ya gittim. Herkese tavsiye ederim. Ya bu kadar, daha fazla saymayayım.
Sen?
<laughs>
Aa ben ayıptır söylemesi Lüküs Hayat'a gitmiştim. Hatta çok güzel bir şarkısı vardı.
Ha.
Sen o şarkıyı çok seversin Tuğçe. Nasıl bakayım? Lüküs hayat, oh ne rahat. Yan gel de yat keyfine bak. Ne ömür şey, oh ne rahat. Yoktur eşin lüküs hayat.
Oley!
Ha ha ha. Aman ne komik.
Tamam tamam abartmayın yeter. Cıvmayın, cıvmayın. Hadi gidin bir on dakika hava alın sonra başlayacağız hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.